Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Örümcek Adam 2099'un kopya özelliği üzerine konuşacağız arkadaşlar. Kopya özelliği çok fazla sorulan bir şey. Biliyorsunuz sizler de mutlaka görmüşsünüzdür, sormuşsunuzdur ya da merak etmişsinizdir. Falanca karaktere kopya basmak lazım mı? İşte filanca karaktere kopya özelliği önemli mi gibi sorular. 99'da arkadaşlar başlayalım. Daha önce bu tarz bir seriye ufaktan başlamıştım ama şimdi tekrardan bir başlamaya niyet edelim bakalım. Ne bileyim belki çok like falan gelir de devamını getiririz. Örümcek Adam 2099'un kopya özelliğini anlamak için arkadaşlar öncelikle Örümcek Adam 99 ile ilgili ufak bir şeyi bilmemiz lazım. Bu karakter, adı çok uzun olduğu için sürekli <laughs> söylemek istemiyorum. Bu karakter rakibin üzerinde ne kadar fazla zayıflatıcı bırakırsa L2 ile o kadar fazla arkada patlama hasarı veriyor arkadaşlar. Rakibe verdiği zayıflatıcılardan bir tanesi de düz vuruşlar rakibe verdiği parçalamalar. Parçalamaların şöyle bir esprisi var. Rakibin güç barı sıfırlandığında veyahut da rakip bir güç barı doldurduğunda bunlar rakibe patlayarak bir fiziksel hasar verir ve sonra rakibin üzerinden kalkar. Sadece düz vuruşlarıyla verdikleri parçalamadan bahsediyorum. Kopya özelliği bu parçalamaların kalkma oranını düşürür. Yani rakibin üzerinde belli bir ihtimalle kalmasını sağlar arkadaşlar. Espri bu. Şöyle baktığımızda bizim 6 yıldız 20 kopya ve rakibin üzerinde kalma özelliği %25.67. Aynı zamanda rakibe bir sindirme zayıflatıcı etkisi altındayken, yani rakibe bir sindirme verdiğimizde çarpışma güç oranımız da %9.48 artıyormuş arkadaşlar. Tabi bu kopya sayısı arttıkça değişir. Şimdi bu bıdı bıdısını yaptığımız mevzuyu bir de burada kobay faremizde gösterelim arkadaşlar. Bir 4 yıldız var. 4 yıldızda 99 kopya bu arada. 4 yıldıza baktığımızda rakibin üzerindeki takviyenin kalkmasını, üzerine attığımız olumsuz etkilerin kalkmasını %60 şansla engelliyor. Aynı zamanda artı %20 çarpışma güç oranı veriyor. Peki bu neymiş? Hemen bir başlayalım. Evvela 6 yıldızla gösterelim. Bu bir Örümcek Adam 99 gameplay değil arkadaşlar. Sadece kopya özelliğini gösteriyorum. Düz vuruşlar yapacağım. Bakın rakibin üzerine parçalama verdi. Şimdi güç barı dolduğunda gördüğünüz gibi bir patlama hasar veriyor ve güç o dalgaların hepsi süresi dolmadan kalktı arkadaşlar. Bir daha bakalım. Bu sefer sadece bir tanesi kalktı. Geri kalan 3 tanesi durmaya devam etti. Devam ediyorum. Yine 2 tanesi kalktı. 20 kopyada bile aslında fena değil.
Ve hepsi kalktı arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi. Devam edelim. Hepsi kaldı. Ne güzel %20 oranla bu böyle. <laughs> Rakibimizin takviyeleri duraklatabiliyoruz bu arada. Ve yine patlama hasarıyla beraber bütün dalgalar yok oldu. Yani bazen kalıyor bazen gidiyor. %20 oranla. Peki 4 yıldızla girdiğimizde 4 yıldızın arkadaşlar %60 oranla kalacakmış. Yani bu durumda daha fazla kalması lazım. Düz vuruşlarla parçalamaları yine verelim. Güç barı doldu. Bir tane kaldı. Bir tane veya iki tane daha sefer gitti. Tam yukarıda bakamıyorum bir yandan da oynadığım için. Gördüğünüz gibi üçü de kaldı arkadaşlar. Üçü de kaldı bu sefer de. Bu sefer sadece bir tane kaldı. O da azıcık kaldı zaten. <laughs> Bu işe yarar arkadaşlar. Kopya özelliği bu işe yarar. Şimdi çok sorulan soruya gelelim. Bu arada sindirme zayıflatıcısı da verdiğinizde diyor. İşte birazcık da güç barı doldurursunuz falan filan. Sindirmeyi de yanlış hatırlamıyorsam L3 ile veriyorduk. Doğru mu? Şöyle bir bakalım. Yok. Sindirme zayıflatıcısı hangisi lan? L2 miydi acaba? Bir dur bakalım. Şimdi L2'yi bir atayım. Sanki L2 ile atılan da sindirme zayıflatıcısı. Çok fazla oynadığımız bir arkadaş olmadığı için. Aynen arkadaşlar, şu L2 ile attığımız dalga sindirme zayıflatıcısı. Yani bu durumda bizim daha hızlı güç barı doldurmamız lazım. Bakalım hakikaten de öyle mi olacak? Yani %20 daha hızlı doldu, daha fazla dolduruyormuş. Öyle diyor. Ben onun yalancısıyım. Peki her birine karşı acaba %20 mi? Bakalım bir tane daha atalım. Yani sanki birazcık daha fazla dolduruyormuş gibi bir hissiyatı var. Ama oturup matematiğini yapmadım hiç. Biz daha ziyadesiyle bu karakterle genelde ağır saldırı oynayarak L2'ye çıkıyoruz. Gibi gibi gibi. Kopya özelliği bu. Şimdi gelelim sorulan sorunun cevabına arkadaşlar. Peki Örümcek Adam 99'a kopya basmaya gerek var mı? Cevap sizin de gördüğünüz üzere gerek yok. Yani karakter kopyasızken de oynanabiliyor arkadaşlar. Ama ben şöyle bir şey yapayım.
6 yıldızı da gireyim. Bir de şöyle küçük bir gameplay yapayım. Çok bir şey anlatmayacağım ama mevzu şu: rakibin üzerine çok fazla zayıflatıcı veriyoruz. Ondan sonracığıma el becerisi yaparak bu zayıflatıcının süresini 5'er saniye uzatabiliyoruz arkadaşlar. Ve sonra L2 ile yüksek hasar veriyoruz. Mevzu. Kopya sayısı düşük olduğu için ne oldu? Parçalanma patladı. El becerisi yaptım ama el becerisi şeyimi vermedi acaba. Ağır saldırı çıktı. Gel. Şöyle bir tane de ponçikliği bir atalım. Ne kadar çok el becerisi yaparsak rakip üzerindeki takviyeleri o kadar çok durdurabiliriz. Ve şöyle L2 atarak da arkadaşlar hem kendisi güzel kritik vuruyor hem de arkada bir şeyler sektirtiyor. Bunu daha ziyade kendi kendine güç barı dolduran işte Hyperion olur. Doktor Strange'ler olur. Defans atıldığında işte Yüce Büyücü olur. Veyahut da Supreme Symbiote gibi yerlerde kullanabiliriz bu şekilde. Bazen erken çekiyorum ki şu takviyeleri üzerime alayım. Süreler biraz daha uzasın diye. Çünkü el becerisi yaptığınızda ama tabii siz oynaırken çok bunlara ıkınmayın yani. O siper ağa saldırı yapın yapın L2 atın. Karakterin çıkartabileceği kapasite o kadar. Ama oynayabildiği yerde inanılmaz da güzel işler yapıyor şimdi. Elemanın da hakkını yemek. Şu L2 ile bolca sindirme atıyorum. O da daha hızlı güç barı doldurmamı sağlıyor. Kopya özelliğinden dolayı hatırlarsınız. Sanki ufak bir hızlı doluş var. Sanki. Ve ölmeden önce son tangosu. Dediğim gibi bu karakteri daha çok kendi kendine güç barı dolduran karakterlere karşı kullanabiliriz. Yoksa 108 combo 2,5 dakika 6 yıldız R3'ün çok çok yüksek rakam arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.